Başlıyoruz.
Hani sağ selam vermek ya da oradan oy almak için onlar gibi görünme gibi takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacak.
Kardeşlerim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim.
Ben Aleviyim.
Bir metrekarelik bez parçası.
Bez parçası.
İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Ben samimi bir Müslüman.
Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına. Gönülden inanıyorum.
Ve uygulanacak.
Uygulanacak.
Ben ki hacıyım. yedi yaşından beri beş vakit namaz kılarım. Azıcık susun. Azıcık susun. Azıcık susun. Söyleyin.
Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız
Selahattin Demirtaş hapiste. Niye hapiste kardeşim?
Bize katılacaksınız.
Terör örgütü olarak görülüyor.
C H P iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getirecek.
Söz mü? Eren Bülbüller, Yasin Börüler, Aybike öğretmenler.
Kusura bakmasınlar. Başka bir yol göster, onu yapsın.
Yerel yönetimde özerklik şartını aynen kabul edeceğiz.
Aramızdan birini seçeceğiz. Siz de eşek gibi gelip bize oy vereceksiniz.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş, Demirtaş, Kılıçdaroğlu, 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 Demirtaş, Kılıçdaroğlu, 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 Kılıçdaroğlu.
Bana neden ayrıldın diye söyleyenlere tekrar söylüyorum.
Benim kardeşimin vücudu parçalandı. Sen nasıl bana küfür ediyorsun?
Atatürk'ün partisi değil orası, onun için ayrıldım.
Tıpış tıpış sandığa gideceksiniz.
Dediği anda bir kriz çıkar ve ülke yeniden seçime gitmek zorunda kalır.
En çapsız bakanıdır Ahmet Davutoğlu.
Şimdi ben de ona diyorum ki adam olana adam gibi cevap verilir.
Koltuklara veda ederiz kardeşlerim. Davamıza asla veda etmeyiz.